Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni bir EA FC 26 videosuyla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda oynanışla ilgili olan videoyu izleyeceğiz birlikte ve tepkilerimize bakacağız. Neler yapmışlar, güzel bir şeyler var mı? Oynanışla ilgili bilgilendirmemizi yapacağız. İlk bilgilendirmemiz olacak kanaldaki oynanışla ilgili en azından.
Make gameplay better. Those three words summarize our full focus this year.
İnşallah doğrudur.
An overhauled gameplay experience that's responsive, rewarding, and powered by your feedback.
Responsive ve rewarding. Peki abi.
Here's what's new. First, we separated gameplay into two presets.
Neler yeni? İki presete ayırmışlar gameplay'i.
Competitive gameplay, customized for more responsiveness and player control in online modes, and authentic gameplay, tuned for more realism in offline modes, so that your experience is tailored to where and how you play.
Competitive, rekabetçi online modlar için. Bir de gerçekçi. Sonunda offline modlardaki gerçekçi oynanışa göre olabilecek şekilde ayarlamışlar.
Second, we refined the gameplay fundamentals across all modes. Pace, passing, tackling, saves, physicality, everything to address your most requested changes.
Bütün her şeyi değiştirmişler.
And third, we added a host of other exciting community-inspired features and updates, from new player roles and play styles to a high contrast mode.
Hızlanma, hız vesaire pas falan. Tamam, güzel.
Let's start with the biggest change, and something you've been very vocal about, splitting gameplay into two separate experiences based on where and how you play.
Çok kötü olmuş high kontrast. Aha.
For the first time, online modes like Football Ultimate Team and Clubs will have their own tailored gameplay preset called Competitive Gameplay, while offline modes like Manager and Player Career will default to authentic gameplay.
Peki. FUT Competitive alacak. Evet abi, zaten biliyorduk. Aa, Beşiktaş forması, selam. Mantıklı.
Competitive gameplay is fast, dynamic, and attacking football that rewards you for skill, timing, and quick decision-making. It's designed to feel extra responsive, give you more control on the pitch, and deliver a more consistent gameplay experience.
Tamam.
Passing feels quicker, dribbling feels more dynamic, the paciest players feel more explosive.
Güzel. Şimdi bir durduracağım. Dediğine göre arkadaşlar şimdi ikiye ayırmışlar ya. FUT ya online modlarda oynanan rekabetçi modda oyun atakla alakalı, zamanlamayla, işte becerilerle vesaireyle alakalı topu hızlandırmışlar, işte şut hızlanmış, pas hızlanmış. Oyun birazcık daha hızlı bir hareket etme amacıyla yapılmış.
We've even chosen the most responsive animations to keep matches feeling fast and smooth. Auto tackles and blocks are less common, encouraging you to take control in defense.
Auto block ve auto intercept'i, yani otomatik yapay zekanın defansını azaltmışlar arkadaşlar söylediklerine göre. Böylece defansı kendini kontrol etmek konusunda daha defans artık kendimiz kontrol etmemiz gerekecek dediklerine göre en azından şu anda o.
And you'll be rewarded for great timing with fewer tackles bouncing back to your Opponent.
Dediklerine göre diyorum. Neden dediklerine göre diyorum onu fark ediyorsunuzdur. Çünkü her zaman söylüyorlar ama bakalım bu sefer doğru çıkacak mı? Bu sefer de diyorlar ki abi top çok fazla sekiyordu. Sen kendin müdahale ettiğinde onu da hallettik. Artık daha az sekecek doğru tackle'ların. Doğru müdahalelerinde top daha az oyuncu karşı takıma sekecek diyor.
Keepers will also parry the ball to safety more often, reducing the number of frustrating rebound goals that feel out of
Kalecilerin topu sektirmesini de azalttık. Böylece rebound golleri, yani kaleciden seken şutların karşı rakibe gitmesini de azaltmışlar ki böylece daha az o saçma golleri yiyelim.
Every detail of the competitive gameplay experience is built to deliver on those three community priorities: responsiveness, consistency, and control.
Sonunda eğer bu dediklerini yaptılarsa dünyanın en güzel oyunlarından biri bekliyor bizi bu sene. Ben size söyleyeyim. Şimdi ne dedi adam?
Three community priorities:
Bakın. Responsiveness, yani yaptığınız hareketin responsiveness'ı şimdi <laughs> Türkçesi tam hatırlayamadım, özür dilerim ama anında algılayacak. Yaptığımız hareketleri algılayabilen.
responsiveness, consistency,
Consistent, yani sürekli aynı, her zaman aynı sonuçlar verecek ve kontrol olarak bize şey yapacak.
and control. Authentic gameplay, our preset for career, is
Authentic Gameplay'de nasılmış? Bu da menajer ve oyuncu kariyer modlarında, kick-off modunda oynanış.
immersive, realistic football that emulates how the real world game looks,
Bu gerçek hayattaki futbol oyunu nasıl gözüküyorsa onu emüle etmeye çalışıyor, simüle etmeye çalışıyormuş.
feels, and plays. Designed to deliver a simulation gameplay experience, from true physics to our most realistic animations, capturing the same pace and unpredictability that makes football great.
Yani simülasyon bir oyunu gibi. Heh, işte bizim senelerdir söylediğimiz konuya getirmişler. Oyun çok fazla her zaman aynı hissettirmiyordu. Sürekli bir randomness'ı, sürekli bir rastgele olaylar vardı. Bu olayları competitive modda kaldırmışlar. Söylediklerine göre artık sadece otentik modda olacak. O da sadece zaten offline modlarda var.
Authentic gameplay will still feel responsive, but matches will be less rapid fire than in FUT, giving that last minute corner or goal saving tackle the real world gravitas that we know our career players love.
Tamam, yani o şey
And in contrast to competitive gameplay, things like AI defending will be tuned differently to reflect how important teamwork is in football.
yapay zeka defansı otentik modda daha ağır, daha fazla olacakmış arkadaşlar. Sonunda bu iki oyun modunu birbirinden ayırmaları çok çok güzel. Nedenlerine geleceğiz.
Although competitive and authentic are customized for different styles of play, you'll still be able to toggle between both presets in kickoff and career to tailor your gameplay experience.
Aa, bak bu çok güzel olmuş.
Kick-off'ta vesairede, yani offline modlarda istiyorsanız hala yine kompetitif modu vesaire seçebileceksiniz. Online modlarda bu her zaman kompetitif olmak zorunda olacak oyun tipi ama offline modlarda seçebileceksiniz arkadaşlar.
Our second big gameplay innovation for FC26 applies to both competitive and authentic gameplay.
Bu güzel düşünülmüş.
A focus on refining what we call the gameplay fundamentals. Goalkeeping,
Oynanışla ilgili, oynanış fundamentalleri, oynanış temelleriyle ilgili iki modda da değişiklik yapmışlar. Kalecilik, agility dediği çabukluk, tackles dediği müdahaleler, interception araya girme, passing paslar, dribbling, atak hareketleri, physicality yani fiziksel şeylerimizi değiştirmişler birazcık.
agility, tackles and interceptions, passing and dribbling, attacking movement, and physicality. Here's what we've heard over the last year and how we reworked those fundamentals to
Şimdi bunları nasıl değiştirdiklerini gösterecekler. Bakalım nasıl değiştirmişler.
address your feedback. Goalkeepers are inconsistent.
Allah'ım ne olursun doğru olsun bu. Ya bu bak, yemin ediyorum şu anda zaten artık çok fazla yayın da yapmıyorum biliyorsunuz ama yani hani oyunun genel bug'larından şundan bunundan bıktığımız için birazcık da bu durumdayız açıkçası. Hani ama eğer bu dedikleri doğruysa 7/24 oynanacak bir oyun çıkartıyorlar resmen. Kaleciler artık inconsistent olmayacak. Her zaman yani bir maçta dünyanın en iyi kalecisi olan kaleci sonraki maçta Altay Bayındır performansı vermeyecek son sezonundaki. Saçma bir benzetme oldu ama anladınız.
Expect keepers to be smarter and more consistent in FC26. We're using machine learning to train them in hundreds of thousands of in-game situations to find the best
Sıçtık. Machine learning işin içine girmiş yapay zeka yani.
positioning, including those little micro steps world-class keepers use to close the angle. Changing directions feels so heavy.
Yön değiştirme çok ağır hissettiriyor diyormuşuz.
Players can now turn quicker and accelerate more explosively in any direction, making everyone feel more agile and responsive.
Bakın. Evet, daha hızlı dönüyor. Görüyorsunuz. Soldaki güzel olabilir.
And we've continued to tune the relative pace of players to
Harbiden büyük bir ihtimalle bu oyun ilk başladığında çok hızlı olacak. Oyuncular çok çabuk gelecek. Çok gerçekçi gelmeyecek. Haberiniz olsun şimdiden.
ensure that the fastest players feel like the quickest ones on the pitch. Tackles and interceptions often bounce back to my opponent.
Tackles, müdahaleler ve araya girmeler genelde rakibime sekiyor. Sorununu giderdiklerini söylüyorlar.
This is a big one, one we've dedicated hundreds of hours to improving.
Evet şu Allah'ım.
And now
Allah'ım bir daha izlemek istiyorum.
this is a big one.
Şu pozisyon soldakini 1000 kere 1 milyon kere yaşadık en az bu sene bakın.
One we've dedicated hundreds of hours to improving.
Bak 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 bak. Sağdaki gibi olacaksa cidden inşallah.
And now you'll be more likely to win the ball cleanly and retain possession in those moments. Passing and dribbling feels
İnşallah. Evet, özellikle dribbling bu sene çok böyle sanki çamurda yürüyormuşsun, bataklıkta yürüyormuşsun gibi bir his veriyordu. Onu düzelttiklerini söylüyorlar pasla ve driblingle.
sluggish. Both of these are more responsive in FC26. Passing and dribbling will feel different between competitive and authentic, but they'll both be more fluid and reactive than last year to ensure that the
İkisi arasında farklı hissediyor, evet de. İki oyun modunda da farklı hissettirecek geçen seneye göre ama geçen seneden çok daha iyi olduğunu söylüyorlar şimdi.
game feels dynamic and in your control. My teammates need to make better runs.
Aha! Ya abi FC AI şey getirmişlerdi ya bu EA FC bilmem ne getirmişlerdi. Bu yeni şey modu, koşu işte öncü forvet falan ayarladığımız o mod, o şey var ya özellik. Onda oyuncular düzgün koşu yapmıyor ya, onu gidermişler.
We agree that fluid attacking movement is key to fun and dynamic gameplay.
İnşallah. Bak o şu koşuyu yapsın. Yemin ediyorum benim John Duran'ım ya da Icardi'm ya da Osimhen'im artık her kimse ya da Abraham'ım. Bu koşuyu yapsın, ben tebrik edeceğim ya oyunu cidden.
And we've retuned the runs your teammates will make as you progress up the pitch to give you even more options and support.
Ya inşallah consistent'tır bu.
I can't protect the ball when
Ha, benim en çok yaşadığım pres sırasında topu koruyamıyorum olayımız.
pressed. We've created brand new ways for you to use physicality to shield the ball in FC26. By pressing the shield button, you can now seal off your opponent as they try to press you or bump them with your shoulder as you dribble to make a bit of space.
İnşallah.
Low driven
Abi eğer dediklerini yaptılarsa L1'e bastığınız zaman shield olayı var ya, şu omuz koyma topu alırken, onu iyileştirdiklerini söylüyorlar. Şimdi diyorlar ki low driven'lar eskiden çok daha iyiydi.
used to be great. We're
Abi bu zaten şu anda da güzel. Bu bir sıkıntı değil bence.
bringing back a community favorite mechanic and improving on it. Low drivens can now be triggered on demand by double tapping the shoot button.
Şutu double tap yaptığınızda çalışacak şekilde ayarlanmış.
And this can be applied to all shot types, allowing you to turn your finesse or power shots into low
Finesse, power shot, bunların hepsi low driven olarak kullanılacak. İyi de double tap yapacaksam ben yuvarlağa zamanlamalı bitiricilik nasıl çalışacak?
drivens with a second tap. This also replaces timed finishing, meaning that precision shooting will now become the primary skill-based mechanic for scoring goals.
Timed finishing kalkmış abi, yanlış anlamadıysam. Timed finishing kalkmış, zamanlamalı bitiricilik. Yeşil vurmayacaksın artık. Eğer oynanış consistent olacaksa kabul ediyorum ama eğer olmayacaksa
Each of these updates to gameplay fundamentals is designed to address the most common feedback we get and together set a better foundation for the overall gameplay experience in FC26.
bilemedim. Bilemedim.
Another widely requested feature we're excited to add this year is high contrast mode.
High Contrast modu da çok isteniyormuş. Büyük ihtimalle görme zorluğu yaşayan insanlar için.
We've made high contrast mode customizable so you can create a visual experience that's best for what you need. You'll be in control of the colors of each team, the keepers, the ball, the referee.
Güzel, bayağı
And you'll even be able to turn off player or stadium shadows, plus adjust the overall pitch
bizim yayınlar sırasında da işimize yarayabilecek bir şey. Allah'ım, stadyum gölgelerini kapatabiliyoruz. Şu an şoktayım. Bir şey değil mi? Bu yaptıkları en güzel yenilik olabilir. Stadyum gölgelerini kapatmak yaptıkları en güzel yenilik olabilir.
saturation. We've also added simplified skill moves, allowing you to perform a relevant skill with a simple flick of the right stick in a given direction.
Her şeyi geçtim. Güzel.
We're introducing
Simplified Skill Moves, sağ analoglu olan bazı skill'leri kolaylaştırmışlar.
5 new playstyles in
Onları oyunda göreceğiz. Aha. 5 tane farklı yeni playstyle geliyor arkadaşlar.
FC26. Precision Header, Aerial Fortress, Game Changer for those flair finishers, Inventive for flair passers, and Enforcer, which dials up those improvements to off-ball shielding.
Game Changer. Oy.
You'll also see new player
Bayağı güzel. Şimdi bir dakika. Bunlar tam açıklamadılar galiba. Ben
skill, a simple flick of the right stick in a given direction.
anladığım kadarıyla açıklamaya çalışayım.
We're introducing 5 new playstyles
Şimdi ilki kafa vuruşlarının precision, yani gideceği yönü belirlemede daha isabetli kafa vurmasını sağlıyor. Bu trivelalarla ilgili daha böyle flare shot'ların, flare shoot'ların daha iyi gitmesi için yapılmış. Bu flare pasların, hani bu topukla verilen pasların vesairelerin arttırılması için. Bunu tam göremedim.
in FC26.
Ona bakacağım. Bu sonuncusu arkadaşlar. Enforcer omuz omuzalarda topu bloklama, yani topu alırken oyuncu bloklamada daha iyi iş yapabilmesini sağlıyor.
Precision Header, Aerial Fortress, Game Changer for those flair finishers, Inventive for flair passers, and Enforcer.
Bu tamam. Ya
Game Changer playstyles in FC26.
şu şeyden bir türlü emin olamadım. Air Force.
Precision Header, Aerial Fortress,
Aerial Fortress sanırım defansif anlamda kafa toplarını müdahale etmede kesici, sezgili gibi önemli olacak bir şey. Havacıdan farklı olarak. Yükseğe zıplamak değil ama aslında yükseğe zıplamayı mı değiştiriyorlar acaba? Havacıyı değiştiriyor olabilirler. Hani çünkü kanat falan, yani topu almada daha iyi, defansif anlamda daha iyi olmasını sağlayacak gibi.
Game Changer for those flair finish off-ball shielding.
Güzel.
You'll also see new player roles in FC26 that epitomize the modern game.
Yeni yeni oyuncu rolleri de gelmiş.
Ball playing keeper, wide back,
Ball playing, topla oynayan kaleci getirmişler. Wide back dediği arkadaşlar genelde üçlüde kullandığın, işte üçlü olduğunda sağ stoperi sağ bek gibi sağ açan, hani ortada kalmasındansa sağ açmayı yarayan şey.
inverted wingback, and box crasher.
Inverted wing back gelmiş. Box Crusher diye bir şey gelmiş.
Just like the other player roles, these new roles are opportunities to customize your Tactical approach and push beyond a rigid formation.
Bunları göreceğiz hepsinin neler olduğunu. Yani yeni rollerin neler yaptığını tam o zamanlarda göreceğiz.
Great gameplay is at the heart of what makes an FC game fun. That's why we're so excited about FC 26.
Power shot'a bak anasını satayım.
The split of competitive and authentic gameplay allows us to customize and improve your experience based on where and how you play.
Yani
And refined fundamentals across the game deliver on your feedback, making gameplay more responsive, consistent, and rewarding. There's so much more coming to FC 26.
abi dediklerini yaparlarsa
Look out for more info in our upcoming deep dives, pitch notes, and on social. And pre-order the FC 26 Ultimate Edition now to get an icon today in FC 25, plus a debut icon in FC 26 at launch, an extra active Evo slot,
Şimdi abi biz burada bu video bitti zaten, başka bir şey kalmadı. Şimdi burada güzel şeyler var. İnşallah dediklerinin hepsini yapmışlardır. Hepsinin üzerinden durdura durdura birazcık yavaşlata yavaşlata geçtik. Ama inanılmaz yeni oyun tarzları, inanılmaz bir yepyeni bir oynanış sözü veriyorlar resmen bize. Sonunda insanların senelerdir dediği oynanış gerçekçi olabilir ama oynanış her zaman aynı değil, consistent değil, düzenli olarak aynı hissettirmiyor dedikleri durumu değiştiriyorlar. Birbirinden ayırıyorlar iki oynanışı. Çok güzel bir hareket. Onun dışında ya yeşil bitiriciliğin, timed finishing'in gitmesi falan birazcık değişik olmuş. Low driven'ı geri getirmişler. Double iki kere yuvarlığa basarak falan ama yani değişik bir oynanış tarzı değişikliği olmuş o da. Valla çok güzel duruyor şimdilik. Yani çok çok güzel duruyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, videoda yani bundan sonra bu tür videoları daha fazla görmek istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalımda abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.